Evet. Şimdi Ali Rıza çok acıktı. Bayağı yorulduk. İkimiz de çok acıktık aslında. Şimdi yemek yiyecek yeri bulmaya gidiyoruz değil mi Ali Rıza?
Ya.
Evet, üst kat dedi. Şimdi şuradan ilk başta bir aşağı ineceğiz. Orada asansöre bineceğiz. Gerçi hiç asansör de görmedim burada ama. Aa, bura ne? Pamuk Kids. Sana bir tane de bot alacağız Ali Rıza. Tamam mı? Önümüz kış, yağmur, kar falan gelir birkaç haftaya Ankara'ya. Buz gibi olur, ayakların donar bu ayakkabıyla. Ha bak, bu da Safranbolu lokumcusuymuş. Evet, yemekten sonra geliriz. Yo, o abur cubur değil, onlar güzel, faydalı şeyler. Aynı ezme var ya benim sana getirdiğim.
Ha, o zaman oralardan
Onun... Tamam, sen yemeğine ye bakayım, bir karnı doyur, acıktık şimdi. Ha, şuradan çıkacağız herhalde. Bakalım, şu üst kata gideceğiz sanırım Ali Rıza. Ama ondan önce bir Watson'dan ben bir saç spreyi almam gerekiyor Ali Rıza. Ha, burada ayrı bir dünyaymış. Gel bakayım. Hmm. Ya da gel direkt yemeğe yiyelim ilk önce.
Baba, bebekler ne, nasıl yemek yiyeceğim? Baba, bebekler nasıl yemek yiyeceğim diye sorsana. Nasıl yemek yiyeceğim diyeceğine.
Nasıl emekleyeceksin bebekler?
Yiyeceğim. Mama diyecek ona, mama.
Mama mı diyecek? Mama.
Yani yemek.
Sen de öyle diyordun. Hatırlar mısın? Sen de mama mama derdin.
Evet. Tüm bebekler de mama diyor.
Hatırlıyorsun. Evet, doğru.
Öyle mama.
Ha, bu, bu ne diyor? Süt mü istiyor bu?
Yani süt istiyorlar.
Hı.
Sadece, sadece bebekler çorba içebilir.
Evet, doğru.
Ha. Neye bakıyorsun? Bebeğe mi bakıyorsun?
Hı hı. Bak oraya.
Ha, baktım.
Ona bak.
Ha, bak ayıcık veriyor ona. Oyuncak.
Kafasına koydu.
<laughs> Kafasına mı koydu?
Evet, oyuncak kafasına koydu.
<laughs> Ha.
Aslında hep ağlıyor, oyuncak istiyor.
<laughs> Öyle mi yapıyor? Evet. Köpek başlarından ilk başta korkmuştun. Sonradan korkmadın değil mi? Niye korkmuyoruz? Çünkü onlar dışarıda yaşamazlar. Suda yaşarlar değil mi? Suda nefes.
Ölürler.
Evet, aynen öyle.
Baba o zaman biz de köpek balığı çıkartalım.
Yok oğlum, olur mu? O da orada yaşıyor ama. O da onun evi. Onun evi su. Deniz hatta. Tuzlu sularda yaşıyor.
Babamla biz de bazen de tuzlu suya giriyorlar. Değil mi?
Na, evet. Sen de denize gittiğimizde girdik ya, o tuzlu su ama orada köpek balığı yok. Ama olabilir de.
Denizin ortalarında.
Evet, denizin çok derin yerlerinde, böyle Amerika'ya giderken o derin okyanuslarda olur o.
Yani biz öyle uçakla.
Ya uçakla ya da tekneyle, gemiyle gidersen ya da
Tekneyle nasıl yollara geçeceğiz?
tekneyle sudan gidiyorsun, kayıktan böyle bir kayık batmıyor ya.
Bak, o zaman nasıl, o zaman nasıl yollara geçeriz?
Mesela araba ne yapıyor? Araba karada gidiyor, dışarıda. Denizde neye gidiyor? Gemi gidiyor böyle ya da kayıklar, motorlar, jet motorları gidebilir. Suyun üstünde gidiyor onlar. Bir de suyun altına giden denizaltılar var böyle. Ama köpek balığıyla denizde karşılaşmak iyi bir şey değil. O zaman ısırır. Çünkü onun mekanına girmiş olursun.
Ketçap açı mı?
Baba bir kere, baba bir kere Kral Şakir'le Canan da bir kere ne oldu söyleyeyim, köpek balığı ondan yedi ağzına.
<laughs> Ha, öyle mi yedi?
Evet, zehiratıyla dediler.
Ha. Ha. Bir şey oldu mu peki?
Olmadı. Sonra da çıktı.
Ha.
Ben ben de buraya batacağım.
<laughs> Az daha onun pipetten şey yap, burada ketçap yok, o kırmızı sadece.
Hmm.
<laughs>
Burası kırmızı olduğu için burası.
Ha.
Ben buraya dönmem. Kaplar var ya biraz. Kaplar. Burası da kola çalarım.
Ha.
Sonra iki tane kaldı.
Evet, hadi bakalım bitir. O iki taneyi de bitir. Ondan sonra maceramıza devam ediyoruz seninle. Değil mi?
Evet, patatesler de bitecek içine.
Evet. Patatesler de bitecek.
Baba kola da bitireceğim, kolayı da.
Evet. Hmm. Hı. Bitir bakalım. Ne gördün? Hadi artık güneş batıyor, hava serinliyor. İçeri geçelim bence. Bitir de. Hadi bakayım, hemen bir tane kaldı. Hadi onu da bitir. Patateslerden de biraz ye.
Boşsa alabilir miyim bunu?
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Alabilir.
Hı.
Baba bütün her şeyi de alabilir miyim?
Ama iki tane kullanmıyoruz onu. Başka ihtiyacı olanlar, oturmak isteyenler otursun, değil mi?